İbrahim ne yapıyorsun?
Vallahi hiçbir şey yapmıyorum.
Aa, dün birilerini dövdük de sen burada değildin.
E niye beni çağırmadın?
Ya gerek yoktu ya. Zaten küçüklerdi. Bana kalkıp şey mi dediler. Bıçak çıkarttılar.
İyi.
Ben de affettim onları. Bir iki tokat bir şey vurdum onlara.
Ya niye bir iki tokat vurdun, vursaydın ya.
Ya oradan gelenler var.
Kim acaba?
Öyle bir gelsinler bakacağız şimdi.
Bakarız. Girenin cezasını biz keseriz. Sıkıntı yapma.
Biliyorum abi. Biliyorum.
Ya sanki burası uygundur, biraz top oynayak.
Evet, bence de oynayak.
Hadi gel hele oynayak ya biraz. Geç kaleye.
Hadi. Ver topu.
Versene pas hadi.
Tamam, veriyorum. Verdim.
Ya pasın çok kısa geldi ya bak.
Ya Leyla.
Hadi atsana şu topu.
Ben niye sana acaba? Aa, kamera vurdum.
Ya pası versene.
Bana veriyoruz oğlum. Gidelim. Birazcık biz oynayalım. Hadi hadi bu gol.
Pası da ver.
İşte bu. Ahmet al.
Ha burada bizden izinsiz birileri oynuyor baba.
Kim oynuyor acaba? Bir kalkak.
Hele bir cezalarını keselim ya. Bir tanıyalım bunlar kimdir?
Gider bakarız. Bir gidek.
Kimdir acaba bunlar?
Şş, bekleyin lan.
Bekle lan bekle. Ses gelmiyor mu oğlum?
Yo.
Hey hey, ne yapıyorsun
Oğlum.
Şo, sen karışma lan.
burada? Hey.
Gitme lan karışma lan.
Sana ne lan? Sana lan kafaya sapladım mı indiririz ha.
Hey, durun lan.
Sen git.
Kafaya sapladım mı indiririz.
Ne oluyor kardeş? Niye burada oynuyorsunuz ha? Sen karışma lan. İtersem ne olur lan?
Dur bak döverim ha lan adam ol.
Hey, elini indir.
Ne oğlum? İndir lan elini.
Bana bak, elini indir ha.
Oğlum bak lan.
Adam ol lan.
Oğlum burası bizim mahalle, nasıl oynarsınız lan?
Senin bizim oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Adamın yeri böyleymiş.
Merhaba. Nasılsın? Durumunuz nasıl?
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Ha, temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
Artık gerçeğin farkında herkes. Kimse doymuyor yerken. Hayat en psycho mektep. Yanacak kafan gençken. Olacaklar hep elzem, depresyon gettoya kısmet. Ve de kaygıya saplanmış herkes mi zorlayan, üstelik yaşama sevincine el koyan denge. Ve umutların er geç ölür. Bir de bakarsın her şey sönük. Suça en yakın eksen görür. Hızlı yaşayan erken ölür. Biz yakarsak söndüremezler. Geri döndüremezler. Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezler. Ah, herkes delirmiş. Hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pisliklere itildik. Bizi bitirmiş ilişki ki bilemezdik ne içti. Daha dur hele ne içtik. Tüm bilincini yitirmiş. Şehir kurtları tedirgin. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
Arkadaşlar mekanımıza gidelim. Mekanımızı da çok özlemişiz ha.
Vallahi öyledir bre.
Ya mekanımıza gidelim, çay kahve içelim. Yok yok, çay kahveyi boş ver.
Ya az önce buraya polisler falan gelmiş ya.
Evet ya, o kavga çıktı, bizi yakalayacaklar ya hepsi, biz de
Yok abi. Bilirsen.
Vallahi biz de kaçtık.
kaçtık ha. He ya Bremen.
Bilirsen bizi.
Ya
Bilirsen kova.
Ha, bugün kaçtık ha polislerde.
Bremen, bugün polisler geldi, biz de kaçtık ha
Baba bir dinleseniz.
Ha
Bremen.
Bak bizi kovaladı.
Bremen biz kaçtık polislerden
Yemin
Vallahi biz
ya.
Bıçak çıkarttık ama yine de tuttular ha.
polislerden ne kadar korktuk ki Bremen.
Ha ya öyledir.
iyi kaçtık ama.
Yok öyle değildi baba, öyle değildi.
Ama hepimiz iyi kaçtık ha Bremen.
Koronada çıkmış polisler ne yapıyor ya burada?
Ya sen doğru verdin ya
Ya bu
Baba
Allah.
koronavirüsler, bu Bremen niye koronavirüsler niye?
bizi kovaladılar. Bizi kovaladılar ama biz kaçtık yine de ha baba yani
Ya niye polis geliyor ya buraya? Ama
Vallahi kimse
Bremen.
hepimizi yakaladı ha Bremen.
kaçamadı, öldü vallahi.
Oğlum iyi ki sen oradan kaçmıştın ha. Valla şimdi sen zindandaydın.
He vallahi hepimiz belki.
Valla baba sen olmasaydın hiç
Oğlum bıçağını sakladın mı sen?
Ya vallahi bu bizi.
iş olmazdı. Valla ben saklanmamışım Bremen.
E
Ya
Vallahi onun
tamamdır Bremen.
bir tane adama
cebindedir Bremen.
Gidelim.
çarptık oğlum.
Valla benimki sağlanmıyor benimki.
He vallahi baba.
Yani var daima bende hazır.
Ya hele bir parçanı versene Bremen.
Baba onu sakla, polisler bizim evimize dayayabilir ha.
Gelsinler bakalım.
Vallahi silah benim
Bilirsen yani.
Gelecekleri varsa görecekleri de var aslanım.
arkamda.
Bunları saklayın.
Hoppala, gelecekleri varsa görecekleri de var.
Vallahi
Yok
Vardır elbet baba.
silah.
baba şimdi.
Bu korona ne yapıyor burada ya?
Bak silah.
E durumunuz nasıl?
Silah arkamda
Allah iyi ya.
Ezme beni.
Koronası olan ölür.
Ezme beni, ezerim seni.
Onu söyleyeyim.
Ya baba birbirimizi dinleyelim. Durumunuz nasıl?
Tamam.
Ne haber?
Ha valla.
Bak benim arkamda silah var.
Ya.
Korona olan kafasına silah dayarım.
He ya.
Adam olur.
Vallahi adam olun ki
Zaten benim abimde var.
Polisler geldi, polisler
yemimin yaşamamızda
Bak.
geldi benim bıçağımı bakın kırdılar ha.
dönmeyiz.
Bu kadar
Vallahi.
Vallahi benim
ya, bu kadar
Yazık oldu ya.
bıçağımı, vallahi ben yürürken bıçağımı kaybettim ya.
odundu ya. Baksana ya demirini bıraktılar ha.
Valla ben çağım
Vallahi ya.
Bilirsen.
oralara düştü valla göremedim kardeş.
Vallahi ben iki de yemin ben iki daha oralara düştü.
Vallahi beni.
Ne yapacağımı anlamadım
Bremen senin.
Vallahi ben de
ha.
Bremen senin silahın nerede ya?
vallahi.
Vallahi benim silahım vardı, yemin düştü.
Vallahi.
Silahın nerede Bremen senin ya?
Vallahi.
Gitti mi?
Düşmüş. Ya
Vallahi.
Düşmüş mü ya?
polisler aldı valla düşmüş.
Ya.
Vallahi benim de bir tane
Polisler kovaladı valla ya.
Hele hele bir kendinizi arayın, sizde değil mi?
Öyle şey. Yo valla benim
yok baba,
Oğlum nereye
düşmüş ya,
Vallahi
aha.
polisler kovalamış ya.
nerede? Vallahi benimki düşmüş.
Benim silahım aha burada. İndirdim mi indiririm ha.
Tamam seninki orada kalsın da Bremen seninki nerede?
Ama benim bıçağım, ben polislerle savaşırken polis gitti benden bıçağı aldı.
Çünkü düşmüş abi baba. Aha burada burada burada. Dizimin arasında.
Vallahi
Allah'ım ya.
Ha tamam oradaysa tamamdır.
benim demin gecik koşuk olabilir ama.
İşte yani sıkıntı yapmayın kendinize ya.
Benimki de burada baba.
Vallahi benim silahım
Hele bir bakayım ya silahına.
Valla benim düşmüş baba. Benim oralarda düşmüş, polisler
Benimki buradadır da.
Vallahi benimki de hası
kovaladı ya.
Vallahi benim
çadırın içine
Yok ya.
bombam var oğlum.
girmiş hemen.
Tak vurdum mu?
Ha.
Bak baba, birimize bir şey olursa onların yok, onların hepsini yok edeceğiz.
Hepimize bir şey olur.
Bilirsen baba.
He vallahi.
Hani
Öyledir.
Biliyoruz ya.
böyledir ha. O zaman dikkat edin kendinize hani. Birimiz hepimiz. Birimize bir kıl dokunursa hepinizi yok ederiz onları. Tamam mı baba?
He vallahi. Vallahi
Biliyoruz baba.
Vallahi.
polisler gelse bir çakarım ağızlarına, bir tane böyle bir tane çakarım ki.
Vallahi ev.
Biliyorum baba, biliyorum.
Valla biliyoruz kardeşim.
Vallahi ev.
Baba. Birimize bir şey olursa hepimiz olmuştur baba.
Valla
Vallahi bir polis geldi mi çakarım ha.
sen de haklısın baba valla.
Acımam.
Hala.
Hani
Vallahi evimize de gittiler, polisler geldiler. Ne yapacağız şimdi? Dışarıda yatacağız
Vallahi
ya
biraz.
bilmeyiz ki baba.
biz zaten dışarıda büyümüşüz baba.
Olmaz kuru.
Yani şimdi.
Ya.
Vallahi
Kavgacı.
Bremen.
karışana aham da silahın.
Bremen.
Vallahi şöyle ta ta ta.
Bizim evde korona var, ne yapacağım ya, ben dışarıda kalacağım.
Bu dayı gelmiş ya.
İbo dayı gelmiş ya. Baba ana bir kaçırıyor.
İbo baba ne yapsa?
Baba bana yapıyorsun ya?
Geldim baba. Ne yapsan baba?
Baba seni çok özlemişim.
Baba ne yapsan baba? İyi. Buraya mı?
Yağmurun ortasında kalmışız.
Eyvallah baba.
Hoş geldin baba.
Estağfurullah baba. Gel bir restoranta bir şeye gidelim.
Biraz. Hey, restoranta gidelim de. Şu karşılığımı da verin abi. Hele kaç ayıptır. Geç ayıp.
Ey İbo baba hoş gelmişsin.
Ne yapıyorsun baba?
Baba. Baba ne yapıyorsun baba, iyisin ya. Eyvallah.
Mevzu vardı baba. Neredeydi mevzu?
Ya vallahi şu köşelerde bir yerdeydi.
He. He baba.
Yani şimdi gideceğiz oraya, mevzuya gideceğiz ha.
Gidelim baba.
Gelin, mevzu var, mevzu var, hadi.
Buyur baba.
İbo baba, istersen şöyle buyur.
Buyur baba. Buyur otur.
Aa, burası güzel baba.
Otur babam. Buyur Bremen. Oturun.
Oturun baba.
Geçin.
Ne yapıyorsunuz baba? İyisiniz inşallah.
Allah iyilik, siz nasılsınız baba?
Allah seni sormalı Bremen.
Valla 2 yıldır görüşmeyek. Sizi göremeyem, özledim sizi. Buyur geç baba, rahat otur.
Ya sen olmayınca bazen polisler kapımıza dayıyor.
Canımız sıkılıyor ya.
Mevzu nedir?
Ya mevzu kavgadır.
Ya birkaç kişiyi dövdük, polisler peşimize verdiler.
Kavga. Bak oğlum, olay çıkartmayın. Olay sakın çıkartmayın. Olay pistir, tamam mı? Bak ben olaya karıştım, 2 yıldır hapisteyim, daha yeni çıkmışım. 2-3 haftadır çıkmışım, daha yeni sizi görmeye geldim. Aradım Ahmet abiyi. Gel dedim, ben dışarıdayım dedim, gel görüşek dedim, sizi özledim dedim, geldi yanıma. Siz de geldiniz zaten, oradaydınız.
Arabayla geldik, evet.
He, arabayla geldiniz.
Ya baba, şimdi bıçak falan çıkartıyorlar ya ondan ha.
He baba. Ola baba, şimdi
Hani bilirsen yoksa bizi biz sokak çocuğuyuz yani.
Yani
Kimse diyorduk ya baba.
hele dur sen.
Buyur baba.
Bakın size bir şey söyleyeceğim. Beni iyi dinleyin, hele şunu kapatın.
Kapat bre.
emrin olur baba.
Hele çıkar fişini çıkar, nedir bu? Gel otur baba.
Devam et baba.
Anlamıyoruz.
Buraya gel baba.
Otur. Oturuyor.
Daha rahat ol sana. Size bir şey söyleyecektim ben kardeşlerim. Bakın burada hepimiz kardeşiz. Burada birimize bir şey olursa hepimize bir şey olmuştur demektir.
Öyledir.
Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz.
Biliyoruz.
Dikkatli olun, olay çıkartmayın. Olay pistir. Olay çıkartanı da sakın demeyin bu bizdendir, bu bizim düşmanımızdır, bunun üstünden geçeceğiz, bunu bırakacağız, tamam demeyin. Ayırın. Olay pistir. Tamam ya, size karışan oldu mu icraatı yapacaksınız. Yani gerekeni de yapacaksınız.
Öyledir baba.
Sadece demek istediğim budur. Yarın öbürsü gün sokağa çıkacaksınız. Orada birisi kavga ediyorsa demeyin bu bizim mahallelidir, bu bizim abilerdendir demeyin. Ayırın. Baktın ayırdınız, size karışan oldu rakı. O zaman zaten ne yapacağınızı bilirsiniz değil.
Gideriz baba.
Cezalarını keseriz ya, sen sıkıntı yapma yani.
Kesersiniz baba.
Ama biz bela çıkartmıyoruz ha.
He, beladan uzak durun. Zaten mahalle bizim mahallenin abisi hepimiziz.
Öyledir baba.
Mahalle bizimdir. He baba.
Abi kapıyı kapatan.
Valla öyledir babam.
He, kapıyı kapatın.
Hani biliyorsun polis.
Şimdi burası babaların toplantı odasıdır, tamam mı? Ben buraya bir tabii ev sizindir, ben misafirim, haberinizdinim.
Yok baba, senindir ev ya.
Bizden başka kimse giremez buraya baba.
Ama senindir ya.
Estağfurullah ya.
He baba, teşekkür ederim babacığım. Eksik olmayın.
Ya polisler de
Hani
Abi.
peşimize verdi bıçak yüzünden, bıçakları onlara çıkardık, peşimize verdiler.
Ne polisler?
her akşam da kapıya dayıyorlar yani ya ondan.
Polisler.
He anladım abi.
Akşamları evde duramıyoruz ha bilirsen.
He anladım abi. He.
Sokakta falan yatıyoruz.
Akşamları da bakın size bir şey söyleyeceğim. Akşamları zaten bilirsiniz akşam en tehlikeli yerdir. Yarın öbürsü gün biri çıkar oraya. İçiler orada sigaradır, esrardır, nedir medir hepsini içiyorlar, tamam mı?
Vodka falan yani.
He öyle. Neyse babacığım, ben bir lavaboyu gösterin bana.
Bizden izinsiz kimse bu köye veremez.
Bre. Buyur baba, oturun buraya siz oturun.